Asiye'ye geçelim mi hocam?
Onu sonrasında yapalım demiştim.
Buyurun. Yok, sorun isterseniz. Şimdi sorun.
Burada mı?
Buyurun.
Siz alalım mikrofonları hocam. Size doğru alalım. Evet, taburcu olma süreci var. Açıklamada yaptınız ajanslara ancak yeni bir şey belki yok. Eklerseniz de çok sevinirim.
Ha, yok, sağ olsun tüm Türkiye takip etti.
Nedir durumu?
Cumhurbaşkanı takip etti. Sağlık Bakanlığı yakından takip etti. Tüm hastalar gibi de biz bu hastalarıyla ilgilenmeye çalıştık. Aslına bakarsanız bizim en kötü hastalarımızdan biri değil. Ama hani olayın gerçekleşmesi göz önünde olması açısından biraz dramatik bir durum vardı. Ama hakikaten ciddi bir yaralanmaydı. Hayati boyutu vardı, hayati önemi vardı maalesef. Ee, ama o kısımları atlattık çok şükür. Tüm doku eksiklikleri giderildi. Şu an için hayati bir riskimiz yok artık. Ama bahsettiğimiz gibi geçen hafta içerisinde sinirle ilgili nakillerini yaptık. Önemli bir yüz sinirinin olduğu kısımda ciddi bir eksiklik vardı. Onları gidermeye çalıştık. Çene kemiğinde eksiklik var. Onlarla ilgili çalışmalarımız olacak. Kulakla ilgili büyük bir yaralanması vardı. O kulağı kaybetmesin diye bir ek girişim yapıldı geçtiğimiz hafta içerisinde. En azından o kulakla ilgili de kulak burun boğaz bölümümüz gerekli işlemleri yaptı ve beraberce doku döndürmeleri, onlar için de bir iki transfer işlemi yapıldı. Takibinde tekrar o kulağı da kurtarmaya çalışacaklar. Ama göz önünde olması nedeniyle hakikaten bu kadar ilgi çekti ama hakikaten ben de bu kadar ciddi bir şekilde hani parçalanma falan gördük ama bu kadar kemik parçasının, çoklu dokunun kaybedilmesini ilk defa görüyorum. O açıdan önemliydi ama dediğim gibi hayati riski bu şu an itibariyle yok artık. Bundan sonraki ameliyat süreçlerinde muhtemelen haftaya taburcu ederiz. Ondan sonra da birkaç aylık sürelerle buralara kontrollere çağıracağız. Ameliyatları olacak tabii.
Kaç ameliyat gibi öngörmeniz mümkün mü? Hani belki bunu...
Şu aşamadan itibaren hayatına devam eder. Ama fonksiyonel kayıpları, kozmetik kayıpları olmasın diye mutlaka birkaç ameliyat gerekecek. Bu birden çok, ikiden çok ameliyat olacak maalesef.
Teşekkür.
Taburcu edildikten sonra hocam Asiye yine Antalya'da olacak muhtemelen ya da Antep'e gidecek mi?
Yok, Antalya'da
Burada mı kalacak takipleri?
aile nasıl isterse o bizim, yani biz sadece aralıklı kontroller için çağıracağız. Diğer hastalarımızdan farklı olmayacak. Gidip birkaç ay sonra gelebilir. O aşamada geldiği için birkaç gün daha tutuyoruz. Yoksa bugün bile taburcu edebilirim. Tam kendine yetebilecek, işlerini görebilecek, ailenin herhangi bir muht- ihtiyaca muhtaç olmayacak şekilde göndermek planlıyoruz.
Özlenen hocam saçla ilgili daha önce bir açıklama olmuştu. Ee, saçlı dokudan oraya balon tekniğiyle ilgili.
İki üç ay sonra.
Bununla ilgili başlandı mı ya da başlanacak mı? Son durum nedir saçla ilgili konu?
Yüz felcine yönelik ameliyatları yaptık. Ee, bu zaman zarfında birazcık daha sinirler iyileşince bu, bir süre sonra saça sıra gelecek. Birkaç ay sonra o balonla e, tedavimize muhtemelen devam edeceğiz. Bunda birkaç seansı var maalesef. Tek bir seans değil. O açıdan hocamın dediği gibi e, çoklu ameliyatlar bekliyor hepimizi. Hem Asiye'yi hem bizi.
Tamam herhalde.
Biraz uzak durun. Evet, bir de bu tarafa doğru alalım lütfen. Hocam, harika.
Teşekkür ederiz.
Evet, maskemizi takalım.
O zaman pastalarımızı yiyebiliriz.
Pasta servis yapalım.
Teşekkür ederim. Önce doğum günü sahibine ver, verseydiniz. <laughs>